Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere G T A San Andreas'ın nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Ben de yüklü aslında ama ben size yine de tekrardan göstereceğim. Şöyle sağlam indir. İndir. G T A San Andreas yazıyoruz. Ben size altta linki vereceğim sitenin. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar aşağı iniyoruz. Buradaki linklere basmayın. Yani ben öyle yapmadım. Bazen başka sitelere girebiliyor. Aşağı indir. Ve arkadaşlar buradan ben Mediafire'ı seçtim. Şu Mediafire yazana tıklayacağız. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bizi böyle bir siteye yönlendiriyor. Burada Download'a tıklayacaksınız. Bir dakika, şunu şöyle sağa alayım. Burada Download'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Download'a indikten sonra buradan e, G T A San Andreas açacaksınız RAR'ı. Buradan tıklayacaksınız. Şunu kapat. Hı. Şimdi burada arkadaşlar bunu depoya mı indirmek istiyorsunuz? C'ye mi? Nereye indirmek istiyorsanız oraya şöyle sürükleyerek atacaksınız. Ben depoya atmıştım. Attıktan sonra arkadaşlar o gelecek depoya. Bakın şöyle bir dakika. Heh, böyle gelecek. Şöyle G T A San, sağlam indir G T A San Andreas diyecek. Tıklayacaksınız. Setup'u çalıştıra tıklayacaksınız. Uygulama yazacak burada setup. Evet. Stop müzik diyeyim. G T A'nın müziği çalıyor orada. Next diyeceksiniz. Buradan nereye indirmek istiyorsanız orayı seçeceksiniz. Masaüstü mü, C mi, D mi? Benim C diskimde yer olmadığı için ben D'yi seçiyorum. Sonra next diyeceksiniz. İşte G T A San Andreas. Burada don't create start menu folder. Ee, başlatma menüsünde G T A San Andreas'ın imgesini gösterme diyor burada. Yani istemiyorsanız göstermesini tıklayacaksınız. Ama tıklamasanız daha iyi. Create a desktop icon. Bunu açın. Masa üstüne ikon gelecek. Şöyle. Next diyeceksiniz ve install diyeceksiniz. Daha sonra arkadaşlar bu inecek. Yani önceden setu şey e, R A R şifresi soruyordu R A R'ı açmak için. Ama artık sormuyor arkadaşlar. Ve ben ilk indirdiğimde açtım. İlk indirdiğimde açıldı. Daha sonrasında arkadaşlar açmaya çalıştığımda açamadım. Sonra Windows'un bir dosyasını indirmek istiyor dedi. Şöyle ekran geldi bir tane. O ekranda devam et, devam et, indire tıkladım. O kendisi indirdi. Daha sonra yine açılmadı. Sağ tık yapıyoruz. Uyumluluk sorunu gidermeye tıkladım. Son sorunlar algılıyor diyor arkadaşlar.
Sonra önerilen ayarları deneyine tıklıyorsunuz. Programısına tıkladığınız zaman oyun açılıyor arkadaşlar. Birkaç kere bunu yaptıktan sonra buradan açınca da açılmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. E, bu arada şurada m, Türkçe şeylisi de var. Ben onu görmemiştim, indirmemiştim. Türkçe şeyde içinde, yani Türkçe, yani oyundaki yazılar Türkçe oluyor onunla birlikte indirince. Yani R A şifresi diyor. R A şifresi sorarsa da arkadaşlar buradan kopyala tıklayıp sorduğunda yapıştırabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.